Ee, yayınlanamaz halde. O zaman işte ne güzel. Bak bu da güzel bir hikaye oluyor. Yani o zaman gelin salonda seyredin birader falan. Yayınlanamayacak şeyler mi söylüyorsun?
E, politik şeyler de var içinde.
Ha, çünkü senin bir de bir hikayen var.
Çünkü.
Yakın ne zaman o? Meral Hanım'ın, Meral Akşener'in gelmesi?
E, bir ay oldu. Ekim'de geldi galiba Ankara'daki oyunuma.
Evet, gazetelerde çıktı o.
Evet.
Sen bir şey söylüyorsun, onunla ilgili bir şaka yapıyorsun.
E, şey demiştim ya, babam eski M H P'li, kafası karışık. Arada gelip bana Meral Hanım'ı soruyor diye bir şakam var.
Ha.
O, onu yaptım.
Evet.
Meral Hanım da bana cevap vermişti yazın. İyi, Instagram'dan story attı bana.
Nereden cevap veriyor?
Ben çok şaşırdım. Ben berberdeydim. Okan abi.
Hocam arzu ettiğimiz hareketler.
Ya berberdeydim.
Evet.
Arkadaşım vardı yanımda. Berber kafamı alıp lavaboya soktu böyle. Bir herhalde adamın en çaresiz anı yani, kafamdan bir adamı eli ensende böyle.
<laughs>
Şöyle bir şey gördüm. Meral Akşener hikayesi senden bahsetti diye böyle. O an daha bunun deliğine bakarken bir sürü şey düşündüm. Ne olarak bahsetti, ne diye bahsetti, kötü bir şey mi oldu, tepki mi verdi, bir şey mi oldu? Dedim ki arkadaşım bir bakar mısın gerçek mi falan filan diye. Ba- baktı böyle, ben izledim. Telefonum çalmaya başladı bu arada. İzliyorum. Bir aynı anda çalmaya başladı telefonum. Onu böyle böyle oldu. Ne diyeceğimi bilemedim. Ay ben bir şey yapmayayım dedim. Öyle yaptım.
Hı.
Bir şey bir şey yapamam şu an dedim. Yani ne diyeyim şu an dedim. Yani bir şey de yapamam.
Hı hı.
İnsanlar bu konularda birazcık şey ya. Ben daha çok böyle hani bunun şakası yapılmaz denen şeyler var. Yani illa böyle eci noktalar değil de abi bu toplara girme. Niye? Herkes konuşuyor masadan kalkınca.
Hı.
Ben bunu sahnede anlatmak istedim ve insanlara da bu karşılık buluyor. Bulmaya devam ediyor. Çok büyük bir sıkıntı da yaşamadım açıkçası. Ee, yapılabiliyor. Yaptık biz. Kalabalığa da yapalım. Ben herhalde bu yedi ay oldu Mart'tan bu yana. yedi ayda ben elli altmış tane oyun oynadım. Hepsi de dolu dolu, sağ olsun seyirci de geldi. Çok eğleniyor insanlar. Çok gülüyor.
Aslında bir e, seçim ortamına doğru hızla yaklaşırken sence diyebilir miyiz ki bu e, sahne performanslarını yapanlar ama tabii ki e, arkadaşlarımız gibi e, gidip orada çalışılmış, hazırlanmış bir tiyatro oyunu sunanlar ya da Cabbar gibi e, işte gidip şarkılarını söyleyenler değil de senin gibi e, şakaları test edenler, her seferinde de test etmesi gerekenler aslında gerçekten insanların nabzını tutuyor diyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Ya evet. Çünkü eğer reaksiyon almazsan...
Yani politikacılar sana sorsalar aslında bir sürü şey öğrenirler. <laughs> Yaptı çünkü deniyorsun onu.
Evet.
Yani bu şehirde deniyorsun, sonra gidip öbür şehirde deniyorsun.
Tabii. Tabii.
İçinde siyasi şakalar da var.
Var.
Yani ayıp nedir, ayıp olmayan nedir, ne söylenebilir, ne ne kadar konuşulabilir, ne kadar bu meseleyi daha karıştırabiliriz falan.
Tabii.
Yani bütün bunları sen aslında her seferinde test ediyorsun.
E, ediyorum. Çünkü e, onlar...
Yani en iyi kamuoyu yoklaması sende olabilir mi mesela?
Şimdi öyle diyeyim. <laughs> Şimdi her siyasi lideri de alamış.
Seni bir...
Ya niye?
Ya, ya şöyle, benim aslında oradaki anlattığım şey siyasi mizah, politik mizah değil.
Evet işte.
Bunlarla çok uğraşıyorsunuz. Bunlar bu kadar konuşulacak şeyler değil. Asıl mesele daha özünde ya. Bizim ürettiğimiz bir şey bu. Dayım ben aslında anlattığım şeyde.
Ya bir bir genç genç adam var.
Kim?
Ee, Cumhurbaşkanının taklidini yapıyor.
Evet. Çok ismini bilmiyorum.
Ve ve bana o kadar o kadar tatlı geliyor ki.
Hmm.
Yani çünkü onun yaklaşımında tabii pek akıllı duruyor maşallah. Yani şakada nereye kadar gidecek, nereye nerede duracak filan. Çok iyi biliyor ve e, çok hoş gösteriyor.
Evet.
Çok tatlı, çok barışçı gösteriyor.
İnsancıl.
Çok insancıl gösteriyor.
Evet.
Yani e, işte e, Bay Kemal şakaları yapıyor.
Hı hı.
Yani oradan biz sanki öyle bir dünya varmış. Yani sanki arada Cumhurbaşkanıyla muhalefet e, lideri ara sıra telefonlaşırlarmış, birbirlerine tatlı böyle atışırlarmış aralarında filan gibi bir an olsun birkaç saniye için buna inanıyoruz gibi oluyor.
Hı.
Sonra hemen ayılıyoruz ama zaten, merak etme.
Tabii ayıldı. <laughs> Evet, sonra evet doğru.
Sonra bir bildirim geliyor, hiç öyle değilmiş diye kapat.
Evet, evet, evet. Yani ama ne kadar aslında komedi ne kadar bu topraklara ait ve ne tatlı yani.
Evet.
Ama onu tabii yasaklamazsan, sen şurada dur, sen şurada dur, hafif sağa dön falan demezsen tabii komedi özgür ortamında çok barışçı oluyor aynı zamanda.
Evet. Ya bir ajandayla hiçbir şaka yazmadım. Ben bu şakayı yapayım da böyle bir şey geçsin.
Peki ama durayım diyorsun.
Nasıl yani?
Ya bu kadar da demeyeyim diyorsun yani.
Tabii ki diyorum, onu demezsem olmaz. Çünkü onun da alameti farikası o bence.
Ha.
Bir noktada onu yapabilmek yani o başka konular hakkında da.
Yani turneye gittin, şakaları yaptın, dur bakalım o şehirden çıkış da var sonra.
Ta- tabii ama işte ben onu öngörüyorum.
Ki başka bir şehre de gidelim değil mi?
<laughs> Ben onu öngörüyorum.
Oraya
Tabii.
Tabii.
yerleşmeyelim yani. Evet.
Ya da zorunda kalmayalım.
Şimdi hangi şehirdeyiz diyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya, ya.
Ya yok, sağ olsun gelenler de benim muhatap olduğum kitle çok güzel bir kitle. Yani gösterime gelenler. Çok akıllı, estağfurullah öyle değil de yani böyle ne yapmak istediğimi, niyetimin çok farkındalar.
Hmm.
Yani bir şeyci değilim ben. Zaten gösterim minitaj olarak da büyük bir kısmı bunu tutmuyor zaten.
Hmm.
O gösterim de tutmadı ama çok daha dikkat çekici.
Ne Baturay, şimdi sen ne kadar zamandır insanlar tarafından biliniyorsun isim olarak?
Ben bence hı.
Sence?
Ankara'da biliniyordum bir dönem.
Hı.
Lokal olarak biliniyordum.
Hı.
Sonra iki bin on yedide İstanbul'a gelip gitmeye başladım. Pandemiden sonra birazcık benim de kafa yapımın değişmesiyle ben birazcık böyle Ee, ya bu iyi işte, böyle çok fazla insana gerek yok gibi bir e, düşünüyordum.
Tam da bunu sormak istiyorum. Tam da bunu sormak istiyorum.
Sonra öyle devam edemeyeceğimi anladım. Yaşta otuza yaklaşınca.
Çok evet ağır.
Hayır şöyle ağır yani. E,
Yani Allah saklasın değil mi? Gözü toprağa bakıyor.
<laughs>
Denir ya
Yavaş yavaş.
ya birazcık da beni izleyenlerin şeyinden kaynaklandı.
hani Allah uzun ömür versin.
Abi hadi artık falan. Neye hadi diyordum? Hadi artık yani.
Onlar ne bekliyorlar?
Yani ilk en basit yırt. Yırt diye bir şey var. Yırt yani bu komple yırt.
Yırt.
Bu durumdan yırt artık.
Nedir durum ne?
Ben geçen metrobüse bindim. Bir tane seyirci yanıma geldi. Ee, o, oyunum vardı Mecidiyeköy'de bir A V M salonunda.
Hı. Sen oyundan çıkıp metrobüse mi bindin?
Yok, oyuna metrobüsle gidiyordum. O da şu, trafik saati çok hızlı bir...
İşte o, o. Ha. Ama ona yırt derler hakikaten.
Geldi yanıma dedi, sen niye biniyorsun dedi. Dedim işte gösteriye gidiyorum hızlı gitmek için yani.
Hı.
Araban yok mu dedi. Ben de yok dedim.
Hı.
Arabam yok.
Yırt.
Bırak git dedi ya, sen de bir şey yapamadın falan. Bana kızdı falan. Böyle kızıyorlar. Yani ol istiyor. Böyle benimki biraz patronaj gibi ilerledi. İnsanlar çok inandı hani şey olmasına, hani bir yere git artık yani. Bunu al götür, insanlara ulaştır.
Hı. Bu buradaki bu yani orada şablonlar var galiba herkesin aklında. Çünkü şimdi hem müzik performanslarında hem e, tiyatro performanslarında, dizilerde, sinemada filan e, eskiden mutlaka bir yerden başladığın zaman bir local hero, lokal e, şöhret filan olmak yoktu.
Evet, evet.
Bütün dünyada bunu bize aşıladı. Yani önce bir ulusal yıldız olacaksın, sonra bir dünya yıldızı olacaksın. Ya da kıtasal olabilirsin. Hani Avrupa'da, işte Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da, Afrika'da, e, Middle East'te, e, Kuzey Afrika'da filan bütün buralarda bilinen yani bölgesel ya da ülkesel falan filan. Şimdi e, bu kafa değişti galiba ama eski kafanın bunu anlaması mümkün değil. Nedir hocam durum? Şu kadar bin takipçi YouTube'da, işte şu kadar Instagram'da var.
Evet. Evet.
Bizim işte Kadıköy Moda'da şu kadar seyirci var. İşte bunlar yetiyor filan. Yani bunu ama hadi yırt hani daha sen ulusal falan. Aslında ya bunu konuşalım çünkü burada da mutlaka dünyadaki bütün yıldızlar aynı şeyi yaptılar değil mi? Hepsinin belgeselleri de var. Yani işte mesela bu Whitney Houston'ı şey yapacaklar, dünya yıldızı yapacaklar. Buna beyaz şarkıları söyletiyorlar. Orada siyahiler sinirleniyor. Lan sen niye beyaz şarkıları söylüyorsun diyorlar. Öbürü bilmem falan. Yani onun kuralları vardı eskiden. Şimdi daha lokal kalıp arzu ettiği sanatı arzu ettiği şekilde yapmak, sürdürmek mümkün.
Evet.
Yani ama sen nasıl düşünüyorsun yani genç bir adam olarak sen de O şablonda mısın?
E ya
Yani yurt ulan hemen Türkiye çapında olmuyor yoksa tamam ben bu memnun.
Ya ben şey fark ettim. Yaptığım şey aslında benim lokal bir şey değil. Her gittiğimde ben bu gösterimi yayınladım YouTube'da. Aslında öyle oldu.
Hı hı.
İnsanlara bir anda ben de bir baktım izlendi, çok izlendi bir anda gösteri.
Hı hı.
Ben iyi olduğunu biliyordum gösterimin ama beş yüz kere oynamıştım zaten. Yani beş yüz kere sahneye çıkmıştım daha doğrusu. Aynı oyunu değil. Ben iki senede bir repertuarımı yeniliyorum ki ben heyecanımı kaybetmeyeyim diye. Sıkılıyorum çünkü bir süre sonra. Ya dedim ben bunu artık oynamak da istemiyorum. Ben bunu yayınlayayım dedim. Ee, yeni de şakalar birikmişti elimde. Yani yeni bir gösteri çıkacak malzemem de vardı. Öyle oldu. O benim hiç ummadığım gibi gitti. Yayınladım bir anda bir ayda bir buçuk milyonu geçti. Şimdi iki nokta yedi milyon oldu. Sonra o üç ay sonra bir yirmi dakika daha yayınladım. O da bir milyonu geçti. O, nasıl oldu anlamadım.
Çok iyi.
Yani şöyle oldu. Ben bir miktar bir para ayırmıştım. Reklam yaparım hani izlensin diye. Bir ayakkabı parası. Ondan harcatmadı sağ olsun.
Ne güzel ya.
<laughs> Kendiliğinden gitti gerçekten.
Maşallah.
Şeyden değil yani. Böyle maddi olarak yorulduk falan değil de ben işin şeyindeydim. Ee, anlatamıyorduk. Okan abi yani insanlara bunun karşılık bulacağını bizi çok dinlemediler. Yani ben
Biraz e, sesli olarak yayınlayabilir miyiz bazı bazı <laughs> noktalarını?
bak bu şeyi yayınlayamayabiliriz.
Yayınlayamıyoruz.
<laughs> Yayın...
Yani o kadar.